Merhaba çocuklar. Harflerle maceramızın 3. bölümüne hoş geldiniz.
Bugün kamp alanımızda O'dan T'ye kadar olan yeni harfleri keşfedeceğiz. Haydi başlayalım.
Kamp ateşi etrafında toplanın ve bu harflerle tanışırken yeni hayvanları, bitkileri ve nesneleri keşfedin.
Ormanlar O harfiyle başlar. Ormanlar çeşit çeşit ağaçlar ve hayvanlara ev sahipliği yapan yerlerdir.
O harfiyle okaliptüs ağacı başlar. Koalaların en sevdiği ağaçtırlar.
Orangutanlar da O harfiyle başlarlar. Orangutanlar uzun kolları ve zeki bakışlarıyla ünlüdür.
Aa, orkinos balığı da O harfiyle başlar. Orkinoslar hızlı yüzen büyük balıklardır.
Son olarak O harfiyle orkide başlar. Orkideler zarif ve güzel çiçeklerdirler.
Yaşasın! Ö harfine geçtik. Ördeklere bayılırım. Ördekler de Ö harfiyle başlarlar ve suyun üzerinde yüzmeyi çok severler.
Ö harfiyle ökse otu başlar. Bu bitki ağaçların dallarında büyür.
Örümcekler de Ö harfiyle başlıyorlar. Örümcekler ağ örerek avlanırlar.
Öküz de Ö harfiyle başlar. Öküzler çiftliklerde çalışan güçlü hayvanlardır.
Önlükler de Ö harfiyle başlarlar. Önlükler mutfakta giyilen, bazen okullarda forma olarak kullanılan, kirlenmemizi önleyen nesnelerdir.
Sıra geldi P harfine. P harfiyle papağan başlar. Papağanlar renkli tüyleri ve taklit yetenekleriyle ünlüdür.
P harfiyle papatyalar başlar. Papatya beyaz yaprakları ve sarı merkezleriyle çok güzel çiçeklerdir.
Penguen de P harfiyle başlar. Penguenler buzullarda yaşar ve yüzmede çok yeteneklidirler.
P harfiyle palmiye başlar. Palmiye ağaçları tropik sahillerde görülürler.
Son olarak P harfiyle porsuk başlar. Porsuklar güçlü kazıcı hayvanlardır.
R harfine geçtik. R harfiyle rakun başlar. Rakunlar elleriyle yemek yemeye bayılırlar.
Ren geyikleri de R harfiyle başlar. Ren geyikleri Kuzey Kutbu'nda yaşar ve çok dayanıklı hayvanlardır.
R harfiyle radyo başlar. Radyolar müzik ve haber dinlemek için harika cihazlardırlar.
Rüzgar gülleri de R harfiyle başlar. Rüzgarlı günlerde bununla oynamak çok eğlencelidir.
Raket de R harfiyle başlar. Raketler tenis gibi sporlarda topa vurmak için kullanılırlar.
Sıra geldi S harfine. S harfiyle sincap başlar. Sincaplar ceviz ve fındık toplarlar.
Sümbül S harfiyle başlar. Sümbüller hoş kokulu çiçeklerdir.
Serçeler de S harfiyle başlar. Serçeler küçük ve cıvıl cıvıl kuşlardır.
S harfiyle sardunya başlar. Sardunyalar balkonlarımızı süsleyen güzel bitkilerdir.
Son olarak somon balığı da S harfiyle başlar. Somon balıkları akıntıya karşı yüzen büyük ve güçlü balıklardır.
Ş harfine geçtik. Ş harfiyle şahin başlar. Şahinler gökyüzünde hızla süzülen avcı kuşlardır.
Şeftali de Ş harfiyle başlar. Şeftaliler tatlı ve sulu yaz meyveleridir.
Ş harfiyle şelale başlar. Şelaleler doğada akan suyun dansıdır.
Şempanzeler de Ş harfiyle başlar. Şempanzeler zeki ve meraklı maymunlardır.
Son olarak Ş harfiyle şemsiye başlar. Şemsiyeler bizi yağmurdan ve güneşten korurlar.
T harfindeyiz. T harfiyle tavşanlar başlar. Tavşanlar uzun kulakları ve hızlı koşmalarıyla ünlü hayvanlardır.
T harfiyle turp başlar. Turplar genellikle beyaz ve kırmızı olurlar. Salatalarda çok lezzetli olurlar.
Tilki de T harfiyle başlayan hayvanlara bir örnektir. Tilkiler kurnazlıkları ve tüylü kuyruklarıyla tanınır.
Timsah da T harfiyle başlar. Timsahlar çok güçlü çeneleriyle bilinen sürüngenlerdir.
Son olarak tırtıl da T harfiyle başlar. Tırtıllar zamanla kelebeğe dönüşen sevimli böceklerdir.
Yaşasın! Bugün O harfinden T harfine kadar harflerle başlayan nesneleri, bitkileri, hayvanları öğrendik. Yeni şeyler öğrenmek çok eğlenceli, değil mi?
Evet, yepyeni şeyler öğrendik. Bir sonraki bölümde yeni harflerle tekrar buluşmak üzere. Bizi takip edin, videolarımızı beğenin ve hoşça kalın çocuklar. Teşekkürler.
Teşekkürler.